Evet. Deterjanlarımız, leğenlerimiz.
Evet.
Şimdi nereyi buldular biliyor musun?
Nereyi buldular, nereyi, nereyi?
Nereyi, nereyi, nereyi? Bir bilmecem var çocuklar.
Nereye, nereye?
Haydi sor, sor. Bak. Bu şekerli şöyle bir vereyim.
Hı hı.
Dünkü yarışmacımız buranın tavanını sarı bulucu buldu da.
Evet, orayı. Hı hı.
Çıkmıyor mu burası?
Yok, çıkaramıyorum orayı.
Bir de abla bunun şu aspiratörün şu boru kısmı var ya bak.
Hı hı.
Şurası yapış yapış.
Tıpık tıpık.
Dıbık dıbık ha. Dıbık dıbık gördün mü burayı? Şimdi burayı temizlememiz lazım da bu da durmuyor ama.
Hı hı. Durmuyor.
Nasıl yapacağız?
Sökülmesi lazım.
Arzu Hanım temiz değildi. Mutfak dolabının içleri kirliydi, kıllar vardı. Buzdolabının arkası kirliydi. Kapısında lekeler vardı.
Buranın prizi açıkta.
Evet.
Kablosu da açıkta. Baksana dış ses.
İşte onun için de elimi
Kadir o zaman ne yapalım biliyor musun? Ver ben o süngeri biraz daha ıslatayım.
Yok ben istersen direkt prizi ağzıma alayım, tutayım ağzımda. Tövbe yarabbi.
Ora tehlikeli ama kızımı çarpmıştı Antep'te, 12 yaşındaydı. Merdivenleri yıkadım.
Ceryan mı çarptı?
Evet. Kapıda merdivenleri yıkadım. Elektrik kaçak yapmış direkten. O da eve vermiş toprak hattı olmadığı için evin.
Oo!
Çocuk gitti kapıya böyle aa böyle yapıyor.
Ay.
Ben de içerideyim kız diyorum, bu çocuk niye bağırıyor? Gittim baktım ki çocuk böyle kapı bir böyle bir böyle. Allah'ım evlat evlat durulur mu? Sarıldım beline.
Ceryanlı çocuğa.
He, ben de sarıldım. O zaman ikimizi birden böyle sallıyor elektrik.
Kimi beklediniz gelip sizi ayırsın?
Elektrikçi kapıda, elektrikçiyi çağırmıştık. Elektrikçi kapıda, abla diyor şartelleri düşürün. Ben tutuldum.
Diyedi ki ben bırakabiliyor muyum şart?
Konuşma yok, konuşma nerede? Demir kapı bir böyle vuruyor bizi, bir böyle, bir böyle, bir böyle.
Yediniz beyninizde 1500 voltajı.
Ondan sonra kaynanamdan eltim bizdeydi. Eltim de su getirmiş bir çaydanlık. Biraz kendimize gelelim diye. Elektrikçi dedi ki yapma abla, onu indir dedi kadın.
Siz ceryana kapılmışsınız. Ay elti gibi elti maşallah.
Yok.
Sanki buzdan yap.
Bittikten sonra hani oturduk kendimize geldik ya ondan sonra.
Size seni elti konserve kapağı zannetter herhalde suyla nasıl açar.
He. Ondan sonra vallahi eltim hemen şartel
Bırakın artık şu kapıyı. Bıraktın mı?
bırakılır mı şartel düşmeden?
Dur bir saniye, bırakamıyoruz daha.
Ondan sonra eltim şartelleri düşürdü. O kapı bizi bir bıraktı. Ben arka önden kızım üstüme bir düştü ama. Ay çocuk anne böyle konuşuyor. Anne.
Gözlerini çakmak çakmak olmuştu.
Tuvalete gidemez oldu. Düğmeye basamaz oldu.
Ay psikolojik ben de etkilenmiştir.
Ondan sonra elektrikçi de dedi ki abla sakın dedi elektrik tutan kişiye su verilmez. Biz de bilmedik ki. Biz bilsek yapar mıyız?
Aa, siz dua edin de şansınıza elektrikçi varmış oralarda.
Yok yok, biz çağırdık elektrikçiyi.
Ha iyi ki de seni denk gelmiş yani.
Ev yaptırdığımız zaman evet.
Bak buranın sarılığı gitti.
Gitti mi?
Evet.
Eline sağlık.
Şu prizi korkumu altına sokamadım elimi ama bak şu karşısı gitti, burası gitti.
Dikkat et.
Yani bir yağ sökücüyle sen burayı aslında ak edermişsin.
Yaptım aslında.
Niye bıraktın ki sen burayı?
Yaptım aslında işte merdiveni bir tutacak, o kapağı da tutacak öyle.
E bak söktük işte.
İşte sen söktün. Ben de kim, ben mi sökeceğim?
E kız senin kaç tane oğlun var?
Bir tane.
E kızın.
Oğlum 12'de geliyor eve. Kızım Antep'te gelir.
Ha gönderdin Antep'te o.
Ha.
Ha bekar evde sandı.
Ya. Bir de bu tezgaha bir kere bastık biz.
Kırıldı mı?
Burada değil. Kendi evimde Antep'te üzerine bastım. Tezgah ortadan ikiye ayrıldı. Tezgah üstüne de çıkamıyorum ben.
Ailecek hep bir travmanız var anam bacım.
Ha.
Ben de abla iş yaparken hiç canımın kıymetini bilmem.
Ya vallahi can.
Parmağım kesilir, elim kesilir anlamam. Geçen çamaşır yıkıyorum. Allah'ım diyorum bu suyun renginde bir tuhaflık var ama ne? Dedim herhalde bir şey boya veriyor.
Ha. Sen çık, ben getiriyorum.
Çamaşırları elime aldıkça çamaşırlarda bir leke var sürekli.
Hı hı.
Meğersem parmağım kesilmiş hiç duymuyorum bile.
Kan. Halıları silerken.
Halıları silerken he öyle leke yaparım.
Aynen.
Kız sen o halıyı nasıl hatırlıyorsun?
Ben her şeyini hatırlarım senin.
Kadın nasıl hatırladı halıyı?
Sen ekrana bak, görürsün neye baktığımızı.
Bak abla sıkı takipçim. Bir gün öyle halı siliyorum evde, diyorum ki bu halının burasını siliyorum gene kan lekesi.
Ya. Ben sen...
Orasını siliyorum gene bu kan nereden geliyor? Meğersem gene parmağımı kesmişim haberim yok.
Gel Kadir Bey. Şimdi buraya kir diyecekler.
Dediler zaten, çoktan dediler.
Kir diyecekler. Bak Kadir Bey, kir değil burası. Elle ilaç dök.
O şey boya gibi yıpranmış.
Yıpranmış olduğu için.
Ha.
Yani görün, kir demesin, siz de şahit olun yani.
Yalnız bu televizyonu çok büyük almışsınız.
O da benim oğlumun zevki.
Ama büyük olsun da rahat izlerler.
Ama çok güzel. Açtığım zaman tam evde gibi hissediyorum kendimi.
Evde gibi mi? Zaten evde.
Seni izlediğin gibi.
Ha sanki oradaymışız gibi.
Şu ekranları kapatın bir gösterelim buna. Kendinin evine. Eşim de öyle geldi. Aç aç aç. Şuraya da yatar. Saat artı hani izlemiyor ya.
Canım ablam beni daha rahat görebilmek için.
Akşam iki bölüm birden izledi. Hadi gelsen, yok dedim, izlemeyeceğim artık ben. Dedim vallahi bakacak zamanım yok. Ben yoruldum.
Bir şey diyeceğim. Işıkları kapatıyorsun.
Hı.
Açıyorsun beni büyük boy ekranda.
<laughs> Fırat Türk benden.
Gel ha arkadaşımı da dinliyorsun.
Hı hı.
Şuraya oturuyorsun. Ne keyifle izlenirim ben burada var ya.
Hı hı. Sen güldükçe bizimki de şöyle. <laughs>
Görüyorsun değil mi? 3 senedir benden şu kadar keyif aldın mı hiç acaba?
Ya.
Ya ablamı gör, benim için büyük televizyon taktırmış.
Ama o küçük şeylerle mutlu olmayı biliyor.
Ne yapalım, bizim Acıbadem'de evimiz yok.
Her aklına geldiğinde evimden bahsedip durmasana Kadir.
Niye sen her bölümde benim maaşımı araya sokuşturuyorsun da?
Hakkın değil mi?
Sağ ol ablam. Allah razı olsun.
Bak bir.
Banyoya gidelim ablam, gel.
Hadi gidelim.
Gel ablam. Evet, duşakabinimizin üstüne baktık.
Evet.
Ama altını açmışlar.
Aç bir bakalım ne varmış.
Aha. Bak açmışlar, gördün mü? Arzu abla sen bunun altını daha önce kremledin mi?
Ama bak. Kremledim.
Ama
Krem kalmış içinde ama. O da olacak bak, beyaz. Kir değil ama.
sen şimdi bunu açıyor musun, açmıyor musun?
Yok, açamam. Bir kere açtık daha biz onu.
Peki bir şey, şu duşakabinin yanından terliyor musun?
Hı hı. Ya o da neydi?
Bak görüyor musun? Bak şu.
O da neydi?
He?
<laughs> O da neydi?
Anlamadım.
Parlatıcıydı. Parlatıcı.
Parlatıcıyla ha.
Ya telden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.